Hiç o enayi heriflere verilir mi?
Aa, neden enayi oluyorlarmış? Bal gibi de onlar kazanır. Ligin en kuvvetli takımı bu. Ben Toto'yu iyi bilirim.
Hiç de değil. Onların sığır gibi bir kalecileri var. Eşeğoğlu eşek her topu içeri alıyor.
Oo, maşallah küfür edebiyatında hayli kuvvetli.
Ne yapayım, elimde değil. Ne zaman futboldan laf açılsa ara sıra ağzımdan kaçıyor babacığım.
Heh, bundan böyle dikkat et de ağzından kaçmasın. Sen hiç beni küfrederken gördün mü?
Pek görmedim.
Göremezsin tabii, çünkü medeni insanlar küfretmezler. Küfretmek terbiyesizliktir.
Bundan sonra daha dikkatli olurum. Küfür etmem.
Aferin sana! Bir daha ağzından küfür çıktığını duymayayım. Benim gibi terbiyeli ol. Evet, şimdi gelelim şu Toto'ya. Altıncı maç.
Beraber.
Hmm, güzel. Bunun için ayağa kalkılır ve şapka çıkarılır. Hmm, sonra da şapkalar giyilir.
İkinci devrenin otuz beşinci dakikası, durum hala sıfır sıfır. Beşiktaş bütün hatlarıyla yükleniyor. Metin pas verecek arkadaş.
Ulan hakem, inek hakem! Ulan gözüne gözlük tak be, eşşoğlu eşek hakem!
Baba, baba!
Ne var? Dur şimdi. Ee,
Ne oldu baba, hani sen hiç küfür etmezdin, ha?
Top raket gibi ayaktan ayağa, ayaktan ayağa dolaşıyor.
Söyle babacığım.
ama hakeme baksana, bizim takımı yaktı.
Metin açtı, Metin açtı Rıza, Rıza Ulviye. Ceza sahasına girmek üzereler.
Ne olursa olsun hemen küfür etmem mi gerek? Dün bana ne dedin?
Yan paslar. Simovic çıktı kalesinden.
Ha şey, haklısın, küfretmek çok kötü bir şeydir, onu demiştim.
Hı hı. <laughs> Evet.
Yan hakemi görmüyor hakem, penaltı.
Ee, şey... E, ama...
Vermedi, devam işareti. Simovic çıkardı, çıkarıyor Galatasaraylılar.
Aman benim canım hakemciğim, hayatımın hakemi.
Rashica. Beşiktaşlılar yükleniyor. Mutlaka gol atacağız diyorlar. Hayır, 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 gol değil.